Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine başka bir video ile beraberiz. Bugünkü konumuz E-Devlet'ten öğrenci belgesi ve askerlik durum belgesi nasıl alınır onu anlatacağım. Öncelikle E-Devlet'e giriş yapıyoruz. Eğer şifreniz varsa, yoksa PTT'den belli bir ücret karşılığında gidip alıyorsunuz arkadaşlar. Sisteme giriş diyoruz. Buraya TC'nizi yazıyorsunuz. Sisteme giriş yaptık arkadaşlar. Hemen şu ara kısmına, genelde ara kısmına yazarsanız ulaşmak istediğiniz şeylere daha tez ulaşırsınız. Öğrenci belgesi sorgula. Evet arkadaşlar, bakın burada yine diğer seçenekler var. İsterseniz onlardan da mesela açık öğretim lisesi veya daha fazla sonuç derseniz altındaki şeye tıklayabilirsiniz. Bunda hata verdi arkadaşlar. Evet, şuradan daha fazla sonuç için tıklayalım arkadaşlar. <coughs> İşte burada Milli Eğitim, Yüksek Öğretim, Lise, Ortaokul. Şurada ben Açık Öğretim Lisesi belgesi diyeyim bakayım. Kayıtta herhangi bir öğrenci bilginiz bulunmamaktadır diyor arkadaşlar. Öğrenciyim ama bu tarafa neden kaydı geçmediyse bilmiyorum, o yüzden. Siz de bu durumu yazdığınız zaman ara kısmına muhakkak çıkacaktır arkadaşlar. Askerlik durum belgesini sorgulayalım arkadaşlar. Asal. Askerlik. Zaten asal yazdığın zaman otomatikmen çıkıyor arkadaşlar. Askerlik durum belgesi sorgula diyorsunuz arkadaşlar. İlk çıkan linke. İşte gelene yukarıdaki sözleşmeler ve şeyleri kabul ediyorum diye işaretliyorsunuz. Devam ediyorsunuz arkadaşlar. İşte burada kimlik bilgileriniz çıkıyor. Normalde direkt çıkması gerekiyor arkadaşlar. Bakın burada askerlik durum belgesi sorgula diyor. Direkt çıkması lazım. Ben askerliği yapalı bayağı bir olduğu için <laughs> çıkmıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.